Herkese selam arkadaşlar, ben Can. Bugün sizlerle beraber Mustang bilmem ne bilmem ne oyununu oynuyoruz. Evet. GTA çekebilirim. Uzun zamandır video çekmiyordum. Toptan vuracağım şunu. O, bana kim vurdu? Size sonra görüşeceğiz oğlum. Gel lan buraya. Arkadaşlar videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. 6 gündür video çekmiyordum. Subway Surfers videosu gelebilir. Şunu uy güzel vurdum ha. Neden video çekmiyorum? Arkadaşlar yani ne bileyim canım istemiyor. Yani video çekesim yok. Ama çekiyorum. Telif falan yeriz, kapat. Geldim arkadaşlar. Şimdi ben bunu bam şapkasını vurdum ama. Şurada eline alnının çatına mı? Silahından mı? Ben silahından vurdum. Ya ben onu vuracaktım. Tamam. O nerede? Bu nerede? Tamam bunu vur. Uy ne kadar uçtu arkadaşlar. Videomu gördüyseniz videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum, bunu da unutmayın. Tamam mı? Hepsini öldürdük. Bu güzel oyun. Ya. Geldim arkadaşlar, buna böyle bunda vurdum. Cowboys mübarek. Video beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Lan buraya. Bam. Bam. Değil. Lan nasıl gitmedi oraya? Çarpmasından vurdum. O nasıl öldü? Neyse arkadaşlar, şu videoyu beğenip abone olun. Evet arkadaşlar, geri geldim. Subway Surfers'ta geri geldim ama. Hadi bakalım. Bu ne? Başarılarda bilmem ne bir şey gelmiş. Arkadaşlar videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bunu da unutmayın lan. Sonra bu shop'tan bakalım. Ücretsiz bu varmış. Hediyeymiş. Ben şimdi karakterimi bu yapacağım. Seç. Arkadaşlar videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Az bir Subway Surfers oynayacağım. Ondan sonra bir şeyler yaparız işte.
Hop kaykayımızı çıkarttık. Hop böyle yaptık. Arkadaşlar bu Subway Surfers sarıyor. Hangi videoları çekeyim? Böyle videolar gelsin mi? Uzun videolar mı gelsin? Kısa videolar mı gelsin? Yorumlara yazın. Hop. 74 abone olduk. Hadi 75 aboneye son bir abone. Bir kişi daha abone olursa 75 abone olacağız. 75 kişilik bir ailemiz olacak arkadaşlar. Eğer bir kişi daha abone olursa. Yani abone olun. 75 paralı falan da değil. Bir ara paralı falan diyorlardı ama paralı değil. Evet, 75 kişi olacağız YouTube'da, hadi bakalım. Videomu beğenip abone olursanız 75 kişi olacağız YouTube'da. Hadi bakalım. Biz işte kendi çapımızda bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Arkadaşlar zevkimi veremiyorum. Niye abone olmuyorsunuz ya? Arkadaşlar videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Uy, güzel geçtim. Sıkıntı yok, anahtarımız bayağı var derken iyi anahtar lafın üstüne gelirmiş. Ne alakası var ben de bilmiyorum. Bu arada akşam video gelmeyebilir 6.30'da. Çünkü video çekeceğim diyorum. Parka çıkacağım Bora'yla beraber. Gazlar diye. Bir de benim yeni bisikletim var. Onunla gezeceğiz. Verelim. 22 tane, 21 tane altınımız oldu. Hoppa. Uy, güzel sıyırdık ha. Hadi bakalım. Arkadaşlar video beğenip abone olmayı unutmayın. Çok söylemek istemiyorum ama yapmıyorsunuz. Sıkmak da istemiyorum ama yapmıyorsunuz. Ya benim suçum mu? O sizin suçunuz. Konuşamadım bir ara arkadaşlar. Güzel. Hop bayağı güzel geçiyor. Hop hop hop. Bam. Hop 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 hop. Hop. Lan bana vurma bak. Tren çarpma işte. Aa, şu Tutti'yi de tamamlayalım. Hop. Aa, ya abi Tutti'yi tamamlayacağım ben, gıcık oldum. Bir maçta Tutti'yi tamamlıyoruz. Hadi İ harfi gelsin artık bir yerden. Aha gördüm. Bam. Hop hop. Al bak bana ben neden ve ne ara çarptım? Hop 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 hop. Arkadaşlar oyun sarıyor, bir de elenmiyorum ben bu Subway Surfers'ta. Nadir eleniyorum. O Önce bir şey yaparken falan eğleniyorum. Oğlum bak. Arada sırada çarpıyorum ama Subway Surfers'ın ustasıyım. Hop hop hop. Hop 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 hop. Hop. Aa, onu alsaydım keşke ya. Havada uçardık ne güzel. Hadi bakalım arkadaşlar. Hop Allah. Lan oğlum. İh. Bas bas bas. Allah ekber. Oğlum ne oluyor lan? Koş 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 koş. Burada bir 600 para yapar mıyız be? Aa, aa, lan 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 lan. Aldım. Ay. Çarpmadım, tamam güzel. Oğlum be. Anahtarı da vermem ben bir daha buna daha. Arkadaşlar videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Size seviyorum. Bunu da unutmayın. Yani. Arkadaşlar çakma GTA'dan devam ediyoruz. Bir video 3 oyun. Şurada inşallah motor çıkar. Hadi motor, motor, motor. Araba çık. Ay, bir şey çıkmadı. Genelde burada araba çıkıyor. Da ben evimi hiç video dışında gezmedim. O kadar oynadım bunu ama hiç evimi gezmedim. Bakalım böyle. Tamam, güzel evimiz varmış. Evin içine az da olsa biraz biliyorum. Eskiden oynuyordum çünkü. Bakın burada yatak odası var. Burada yatak odası. Burada uyuyorsunuz böyle. Ama bu uyumuyor. Uyu lan. Uyuyorum, benim abone oldum, bana pompalı var. Valla pompalı da bir boka yaramıyor. Ne bakıyorsun kardeş? Burası benim evim. Ne? Ne oğlum, önünden geçemez miyim lan? Benim ağzım. Ne yaptım amına ben sana? Götüne böyle tekmeyi koydum. Silah versen no. No mu? Tekme işte. Bunu gebertirim abi. Oğlum sen kimsin lan? Kimsin sen oğlum? Bir tane pompalı çekerim. Hepiniz geberirsiniz. Bak. Bulaşma abicim. Bulaşma dedim. Dedim ben. Yes. Ya verme abi. Bu oyun bende var ki. Başta oynadığımız oyun arkadaşlar bu. Videomu beğenip abone olun. Woo! Yakın zamanda bisiklet vlog kanalı açabilirim.
Bu araba al. Bin. Arabaya binsene kardeş. <laughs> Ya bana dalga mı geçiyorsun? Allah Allah. Allah tablet. Lan polis karakolunda silahla doğuyorum. Allah'ım ya Rabbim ya. Polis karakolunda bir insan silahla doğar mı? Dur lan buraya. Dur lan buraya. Abicim iner misin arabadan? Bu araba benim bu saatten sonra. Oo şansa bak, polis <laughs> gelmedi. Bas. Biz polis istiyoruz. Macera istiyoruz. Uy, taksici güzel drift atıyor. Ha bu arada. Polis gelsin. Polis ara. Polis arayın. Ben mafyayım. Polisi arayın ulan. Ya polis gelmeyince de sarmıyor ki oyun. Bam. Lan hadi. Amına. Polis yok. Oha. Silah çekti adam. Amına. Polis gel. Ah gelmiş. Allahu Ekber. Ben ölüyorum. Benim bildiğim bir yer var. Oradan uçacağım ben. Ya bir insan kendini kolaya çevirir mi ya? Arkadaşlar yanında kola adam vardı gördüyseniz. Buradan uçacağım. Pat! Hayalim söyle sen bana gerçek kahraman. Benim o gerçek kahraman. Hayalim söyle sen bana gerçek kahraman. Arkadaşlar Enes Batur izledim. Lan bu GTA San Andreas'taki adam değil mi? Şu beyazlı. Geçti artık. Uy, burada basıyoruz. Ben bir yerde atacağım kendimi böyle. Güzel güzel uçmalı kaçmalı bir şey bir yer bulsak müthiş. Abici ne yapıyorsun? Oha bizim arabayı bak. Sırtımdan vurdu. Uy, headshot. Bakamayacağım ya. Adama headshot dedim. Benim araba nerede? Lan benim araba yok olmuş. Lan arabam nerede? Abi arabam nerede? Lan araba takla attı. Buraya mı uçtu? Lan arabam yok. Ana araba yok. Arkadaşlar araba <laughs> yok. Delireceğim abi, araba yok.
PUBG gelebilir. Yüklü mü? Bir saniye. Aç dedim. Arkadaşlar, bu PUBG'ye dönebilir. Niye ana ben dalga mı geçiyorsun hocam? Lan. Oha. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Akşam PUBG videosu gelebilir. Sizleri seviyorum. Bay bay.